İran'da on dokuz Mayıs Cuma günü yapılacak on ikinci Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde son bir haftaya girildi. seksen milyon nüfuslu ülkede yaklaşık elli yedi milyon seçmen oy kullanacak. Seçimlerde en güçlü aday olarak gösterilen İran'ın mevcut Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani yaklaşık on iki bin taraftar önünde yaptığı konuşmasında ülkenin gerginlik ya da barış arasında seçim yapacağını söyledi. İran'ın uluslararası toplumlardan yeniden ayrı kalmasına izin vermeyeceğiz. Tüm dünyayla güçlü ve kalıcı bir iletişim kuracağız. Öte yandan altı aday katıldıkları televizyon programında seçimle ilgili vaatlerini açıkladı.
آقای رئیس دولت.
Ruhani'nin en güçlü iki rakibi muhafazakar İbrahim Reisi ve Tahran Belediye Başkanı Muhammed Bakır Galibaf mevcut Cumhurbaşkanı'nı sert bir dille eleştirdi.
تا فساد جمع نشد.
Üç önemli adayın seçim vaatlerini ekonomi üzerine yoğunlaştırması ise dikkat çekti.
خواهند.